Konuşma zekasını geliştirmek adına bize yardımcı olacak en önemli konulardan bir tanesi de hangi metodolojiyle ve hangi seviyede konuştuğumuz. Burada biraz daha öğrenmeyi ve anlamayı kolaylaştırmak adına konuşmada üç seviyeden bahsetmek istiyorum. Birinci seviye, günlük hayatta hepimizin zaman zaman kullandığı, çok da işe yarayan, hatta günlük hayatın yüzde onundaki konuşmalarımızı kapsayan bir seviye. Karşı tarafa bilgi aktarma, elimdeki veriyi karşı tarafla paylaşmak, karşı tarafın herhangi bir sorumluluğunun olmadığı ama söylediklerimle karşı tarafın bilgi sahibi olduğu konuşma şekli. Bugün saat dokuzda televizyonda şu programı izleyeceğim dediğinizde ya da yarın hava sıcaklığı yirmi altı derece olacakmış dediğinizde bir veriyi aktarıyorsunuz. Bir bilgiyi verme, aktarma, karşı tarafa datayı vermek şeklindeki konuşma seviyesine biz seviye bir diyoruz. Ve günlük hayatın içinde de yüzde on civarında kullanılması mümkün. Seviye iki ise birazcık konuşma zekamızda bizi zorlayan kısım ve bizim kültürümüzde maalesef herhalde günlük konuşmalarımızın yaklaşık yüzde seksenlik kısmını kapsıyor ve çok da tercih edilen bir durum değil. Bir fikri karşı tarafa kabul ettirmeye yönelik ikna etme çabasıyla gücü kullandığımız, benim fikrim seninkinden daha iyi dediğimiz, biraz iç, işin içinde rekabetin olduğu, karşı tarafa galip gelme enerjisiyle yaptığımız, tabii ki karşı tarafın da kendi fikrini size savunma şeklinde geri döndüğü, biraz tartışmaya, çatışmalara götüren konuşma seviyesi. Ve günlük hayatta çok az kullanmamız gereken bir seviyeden bahsediyoruz. Seviye üç, konuşma zekasını çok iyi kullanan insanların aslında daha çok başvurduğu bir seviye. Bir konudaki paylaşım, fikrini ortaya koymak, karşı tarafın fikrini duymak, dinlemek ve hatta ondan ilham alarak yeni bir konuyu açmak, o konuyu büyütebilmek, birbirinden keşfederek büyütebilme şeklindeki seviyeden bahsediyorum. Bu söylediklerin bende şunu düşündürttü deyip, bu söylediklerinde şu bana çok iyi geldi deyip üstüne bir kat daha çıkabildiğiniz konuşmalar. Seviye üç konuşmalar, fikirleri birbiriyle buluşturarak sinerjik etki yaratarak ortaya koyduğumuz konuşmalar. Günlük hayatın içerisinde ben seviye üçü olduğunca yüksek oranda kullanmaya başladığımda aslında duygusal iklimi de pozitif etkiliyorum. Çünkü orada bir çatışma ortamı yaratmıyorum. Karşı tarafın fikirlerinden de öğreniyorum. Öğrenmeyi birlikte büyüterek beslemekten bahsediyoruz.
Bir toplumun içinde, kültürün içinde sosyokültürel yapı düştükçe, ilkel beynimiz devreye girdikçe seviye ikide çatışmaya ve galip gelmeye yönelik konuşmanın sayısı artıyor. Sosyokültürel yapı arttıkça, insana olan verilen değer arttıkça seviye üç daha yüksek seviyede. Konuşma zekasının aslında ana amacı seviye üç seviyesindeki konuşma miktarını artırabilmek. Bu da eşitlikten, fikri denklikten ve karşı tarafı olduğu gibi kabul etmekten geçiyor. Bu videoda seviye bir, seviye iki ve seviye üç konuşmalarının sizin hayatınızda nasıl yer ettiğini paylaşmaya çalıştım. Kendinizi her an yakalayabilirsiniz. İkna etmeye çalışan konuşma mı yapıyorum yoksa birlikte konuşabilmeyi mi öğreniyorum? Sana konuşuyorum yerine birlikte beraber konuşabiliyoruz diyebilmek zihniyet değişimi gerektiren ciddi bir dönüşüm.